Merhaba arkadaşlar. Hira avukat Haldun ile Afife'nin konuşmalarını duydu. Hira Orhun'un masum olabileceğini düşünmeye başladı. Ama hala emin değil. Hira yıllardır bir yalana inandıklarını ve Orhun'dan öz kızını şimdiye kadar sakladığını söyledi. Hira yıllarca hem kendisinin hem de Orhun'un şeytan Afife tarafından kandırıldığını düşünmeye başladı. Nihayet. Hira emin olmak için Orhun ile konuşmaya karar verdi. Hira Orhun'a her şeyi anlatsın ve Orhun ile artık Hira Afife yüzünden acı çekmesin. Orhun Afife ve Defne'yi hayatından tamamen çıkarmalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Maalesef Orhun Defne'nin parmağına yüzük taktı. Afife, Orhun ve Defne evleneceği için çok mutlu. Afife Orhun'un Defne ile evlendikten sonra sonsuza kadar Hira ve Sahra'dan uzak duracağını düşünüyor. Ama Orhun bulduğu her fırsatta Sahra'nın yanına gidiyor ve onu sevip öpüp kokluyor. Orhun bir babanın sahip olabileceği en iyi kızın Sahra olduğunu söyledi. Orhun ve Sahra için yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Hira, Sahra ve Orhun'un birbirini çok sevdiğini görünce Hira harekete geçmek istedi. Hira Orhun'un Sahra'nın babası olduğunu bilmeye hakkı olduğunu düşünecek. Bu nedenle Hira, Orhun ile konuşmak ve 6 yıl önce hamile olduğunu ve Afife tarafından kürtaja zorlanıp zorlanmadığını anlamaya çalışacak. Hepimiz Hira ve Orhun'un konuşmasının bizim istediğimiz gibi sonuçlanmayacağını biliyoruz. Hira Orhun'a kürtaj hakkında soru sorarken Orhun'un elindeki yüzüğü fark edecek. Hira bir kez daha gerçeği anlatmaktan vazgeçecek. Bu arada arkadaşlar şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar. Dizi ile ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.